Mehmetcan, piyano hocan geldi canım.
Ben de onu bekliyordum.
Mehmetcan, seni iyi görmüyorum. Sanat emek ister, disiplin ister çocuğum. Müziği içinde, ta içinde hissedeceksin. Notalara bırakacaksın kendini. Notalar içinde dalga dalga yükselecek Mehmetcan. O notalar gelip sana vuracak, çarpacak Mehmetcan.
İşte sanat, işte sanat bu.
Seni yerle bir edecek Mehmetcan. Anlıyor musun?
Mehmetcan! Aa, hocam! Aa, Melisa'cığım ne oldu sana böyle durduk yerde?
Hocam!
Ah, nazarım mı değdi ne?
Sanat anneanne sanat. Vallahi hocayı yerle bir etti. Oturttu baba üstü.
Git çabuk telefonu getir.
Biz sizi kandırmayalım, en iyisi bekleme lazım.
Acım nasıl oldu anlamadım. Yani çok üzgünüz hayatım.
Vallahi sapasağlam tabureydi. Daha yeni almıştık. Fişini bile gösterebilirim hocam.
Ah bebeğim.
Allah sorma. Mehmetcan zıvanadan çıktı. Biz de onu yola getirmeye çalışıyoruz Arzu.
Becerebileceğinize inanıyor musun peki?
Vallahi bilmiyorum. Annem seferberlik başlattı. Resim hocası, piyano hocası, özel psikolog filan.
Anladım. Yani annen Mehmetcan'ı delirtecek.
Yani kuvvetle muhtemel.
Evet, renkler grup gruptur. Sıcak renkler, soğuk renkler.
Ben en fazla ara sıcağı seviyorum.
Ne ara sıcağı ya?
Fındık lahmacun, içli köfte, pazı dolması, bir de yanına yayık ayran düşün.
Sen dersimi kaynatmaya çalışıyorsun.
Katiyen yapmam öyle bir şey.
Sahi mi? Piyano hocana yaptığını duydum. Ama bana bunlar sökmez. Şimdi bu fırçayı alıyorsun. Tuvalini de alıyorsun. Dışarı taşırmadan itinayla boyuyorsunuz.
Ama ya bu incecik fırçayla bu iki saatte boyanmaz. Üf. Ya bunun daha kolay bir yolu var. Ben sana göstereyim mi?
Daha kolay. Sahi mi? Hadi bakalım yap bakalım.
Özel boyamızı alıyoruz. Yavaşça açıyoruz. Kontrollü. Sonra daha koyulaşsın diye sallıyoruz. Ve sonra onu da sen biliyorsun.
Ne yapıyorsun evladım? Bırak şunu. Dur. Aa, gözlerim, gözlerim. Gözlerim yanıyor, yanıyor. Ne bileyim, ah, gözlerim. Yanıyorum gözlerim.
Al sana, al ben bunu da benden.
İmdat!
Yeter.
Kimse yok mu ya? Gözlerim yanıyor. Hocam. Gözlerim yanıyor.
Hocam, hocam gözlerimizi bir suyla yıkasaydık ha?
İstemiyorum. O çocuğu uzak tutun benden.
Dur hocam, her tarafımı boya ettin ya.
Hocam çok özür dileriz. Hocam çok üzgünüz, çok üzgünüz.
Hayret bir şey ya. Hayret. Bu çocuğun hiç böyle huyları yoktu Nur.
Sana da öğretmen dayanmıyormuş ya Mehmetcan. Ne diyorsun bu işe?
Vallahi şanssızlık doktor amca. İş kazası. İnan bana.
Tabii tabii. İnanıyorum canım. İnanmaz mıyım? Sen zaten hep doğru söylersin. Öyle değil mi?
Tabii canım, olur mu öyle şey?
Gene de önce piyano, sonra resim hocası. Bana biraz tuhaf geldi. Fazla tesadüf yani. Sence benim de başıma bir iş kazası gelme ihtimali var mı acaba?
Olur mu öyle şey?
Mehmetcan!
Fazla uzaklaşmayalım bu evden.
Bugün başka özel ders var mıydı?
Yok, bu sonuncusuydu.
Hocam çok ama çok üzgünüm, çok affedersiniz.
Hanımefendi dövün bu çocuğu. Psikoloğu psikoloğu boş verin. Eşek sudan gelinceye kadar. Aa, aa, dövün. Aa, acıyor. Aa.
Manyak. Tam manyak.
Yok canım, şuursuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.